Özkan amcamızın Allah rahmet eylesin. Cennet mekan olsun. Merhabalar Memduh Bey, nasılsınız?
Nasıl sağ ol, sen de iyisin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Aynı devam.
Allah kabul etsin, cennet mekan olsun.
Şükür dostlarım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Özkan Bey amcamıza.
Ne edelim? Giden gidiyor.
Sağ ol, Allah rahmet eylesin.
Üç sene oldu.
Üç sene oldu değil mi? iki bin on dört.
Üç sene oldu. On beş, on beş, on dört, on dört, on dört, on beş, on altı, bu sene üçüncü senesi.
on beş dedim, on beş. on dört, on dört, on dört. on yedi, on yedi.
On yedi üçüncü.
Geçen yılkinde e, ben Face'e koyduydum.
Koyduyduk.
Geldi. Bugün geldi.
<laughs> Evet.
Bundan önce geldi. Bir baktım geldi. Şimdi yine bu yayınlayacağım.
Yani sağ ol, sağ ol, elinize sağlık.
Allah rahmet eylesin. İlk, sağ olun, teşekkür ederim.
Haberimiz oluyor o sayede. <laughs>
İlk de burada başladı.
Burada başladı.
Çınar e, karşısında.
dokuz yüz yetmiş beş. Sağ ol, sağ ol abi. Allah razı olsun.
İlk orada başladı.
yetmiş beş. Kaç yaşındasın o zaman?
yetmiş beş. E, on beş.
on beş. Ama delikanlısın maşallah ya.
Hatır, tabii tabii. Tabii hatırlıyorum canım.
O, gürlediğin zaman senin o zaman.
Hatırlıyorum. Ben Ahmet Şahbaz Bey'in yanında altmış sekiz altmış dokuzlarda çalıştım.
He. altmış dokuz, altmış dokuzlarda tüpçüyken.
Tabii o tüpçük, tüp daha yeni geldi.
Tüpçü.
Sonra geldi.
altmış, altmış,
İlk yoktu. İlk yoktu tüp. Sonra geldi.
altmış dokuzda tüpçüydük ya.
Ama e, ben önce çalıştım.
Önce mi? He.
Önce.
He.
Sonra geldi tüp.
Sonra mı geldi?
Tabii tabii o eski dükkanda.
He. Eski dükkanda yukarıda züccaciye.
E, Yağcılar Halil daha orada duruyordu.
He, duruyordu.
Duruyordu.
Duruyordu daha. Ne güzel yer, halden orası ya.
Çok güzel. Ama Ahmet Bey'in getirdiği yani e, züccaciye mutfak eşyası bugün yani e, ünlü markalar gibiydi.
He. O zaman İthal mallar vardı o zaman.
Yoktu. Çok.
Polonya malları şeyler vardı.
Melamin çıktı Memduh Bey.
Fincanlar vardı.
Melamin.
Melamin vardı. Ha.
Ben orada tanıttım.
Altın tel, altın tel melamin.
Altıntel. Altıntel sonra oldu gibi. İlk, ha, Altıntel'di de ilk Melamin.
Marka altın telde. Melamin. Ha. Melamin.
Melamin Altıntel doğru.
Altın tel markaydı.
Altıntel markaydı.
Mavi mavi şeyler vardı.
Ma mavi sarısı şu atar kırılmazdı.
Şey, sarısı.
Bir atardı. Ahmet Bey çok şeydi. E, girişkendi. Bir baktı kimse kırılmıyor. Onu alırlardı. O hediye atardı onu promosyon gibi. Sonra millet yığılırdı.
<laughs> Güzel günlerdi ya.
Çok güzel, çok güzel. Yani o günleri ben Ahmet Bey'in orada e, çok güzeldi.
Güzel. Çarşı çarşıydı o zaman. Esnaflık güzeldi.
Çok güzeldi.
Ne edelim? Zaman böyle, yapacak bir şey yok.
Zaman böyle tekerrür etti. Sonra buradan nereye e,
Karşı köşeye geçtik.
köşe hangisiydi?
Bina yıkıldı Yağcılar hani de.
Ha tamam tamam hatırladım hatırladım.
He. Hatırladın değil mi? Sonra orada bitirdik gari.
Hatırladım hatırladım. Orada oradan Akyol.
He. Ha şey mi? Babam mı diyorsun?
Ha, ha.
Hastane mi? Buradan Akyol'a geçtik zaten.
Buradan Akyol'a geçtik.
Direkt ben Ahmet, eniştemden bahsediyorsun zaten.
Ha biliyorum, o köşeyi biliyorum, bilmez miyim canım?
Orada he, biliyorsun. Buradan biz seksen birde şeye geçtik. Akyol'a.
Doğru, seksen birde. Ben sizin hanı bile biliyorum.
seksen bir.
Mercanlar Hanı.
Ha yukarıda. Ha evet, Mercanlar'da.
Olur mu? Kaç, o Gars'ın İnci Oteli, İnci Kahvesi.
İnci Oteli. Öbür köşesinde ya Mustafa'nın yeri babam rahmetlinin de.
Ya Mustafa'nın abinin yeri ya.
Ha, yeri orası babamındı.
Ya.
Mercan amcamındı.
Ya. Şimdi pideci olan yer köşede Hüseyin abi terzi falan yaptı, hatırlıyorum ya.
Eniştemin öyle. Ha. Ha Terzi Hüseyin. Ha.
Ya.
Tüccar Terzi Hüseyin.
Tüccar terzi yıllar geçti.
Hüseyin Düzen. O zaman Düzen.
Şimdi sonra Nizamoğlu oldu.
Son Nizamoğlu oldu.
Halil İbrahim Bey orada.
Düzmekten vazgeçti de Nizamoğlu oldu.
Halil İbrahim Bey okuyordu da.
Halil İbrahim Bey daha o zamanlar ortaokulda. Senin dediğin zamanlar.
Hayati, Halil İbrahim Bey ben herhalde iki üç yaş büyük.
E olabilir. Olabilir.
Aslında şöyle şöyle yapsak, şöyle yapsak ki, e, şey yok şöyle şey hem şey, ya, ama siz de böyle konuşan, orada ortaokula e, geçti biliyor mu?
Hı hı. He. He oraya doğru. He.
Hayati sonra benden bir yaş küçük herhalde Hayati.
Hayati senden küçüktür tabii. Hayati senden küçüktür.
Küçük.
Hayat senden küçük, benden de küçüktür.
Siz kaçsınız Mehmet Bey?
Halil İbrahim benimle beraberdir. Ben elli beşli.
O benden beş yaş büyüksünüz.
beş yaş değil mi? Var farkımız.
Neden hiç göstermiyorsunuz?
<laughs> Durdurdum ben ya, dilekçe verdim.
Abimlensiniz siz. Allah Allah.
Ya bundan ilerlemesi biraz.
E pekala şeydeki oraya siz seksen kaçta gelmiştiniz? Orhaniye?
seksen ikide.
İkide değil mi? İkide.
seksen ikide. seksen ikide.
Remzi Beyler vardı.
Evet, Remzi Bey rahmetli şey komutan.
Fatma Hanım teyze. Ağalarına. Onun sünnetlerine ben gittim.
Çocuk elimizde büyüdü. Ya ya evin önünde yaptık seni.
Kıvanç, evet. Ben askerdeydim de geliverdiydim.
Koşturuyordu oralarda.
Böyle ya balon balon bir şey buldum ya.
Gel, denk geldiydi.
Onlardan buldum. O zamanlar çok şeyim ben.
<laughs> Ya.
Böyle. Cabbar böyle dedim süsleyelim bir şeyler yapalım.
Evin önünde ne güzel tören yaptıydık.
Orada olduydum. seksen, tam askerden geldiğim zaman benim.
Evet, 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 evet.
seksen ikide geldim.
Ne yapalım? Geçti o günler.
Allah rahmet eylesin. Ali Bey sonra da Ali Bey küçüğü, yok büyüğü.
Doktor. Büyük. Ali Bey büyük.
Ali Bey büyüğü.
A B S doktoru.
Doktor oldu ya doktor.
A B S. Ne yapalım?
Sonra Kıvanç Bey sonradan şey oldu.
Öyle. Evet.
Remzi Bey sonra taşındı, onlar taşındı. Siz de taşındınız.
Evet, evet.
Siz iki taneydi eviniz orada.
Biz iki taneydi.
İki taneydi.
Birisini sattık, birisi duruyor.
Evet. Biliyorsunuz bir de orası Özcanlar abinin ilk yaptığı evdir.
Elimizde gene. İlk yaptığı yerler. Onlar bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedide.
Ee, Ayşe Hanım teyzenin arsasıydı orası. Ayşe teyzemiz vardı.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, onu bilmiyorum.
Datçalı mıydı öyle? Çok yaşlıydı. Gelir giderdi bizim oraya.
Ha.
yetmişli yıllardan önce.
Evet.
yetmişli yıllarda. yetmişli yıllarda. yetmiş bir yetmiş ikide. Sonra siz oradan iki tane aldınız. Bir tane Fatma Hanım teyze aldı mallığına.
Oldu.
Bir tane de Remzi, Allah rahmet eylesin.
O da rahmetli oldu. Öyle.
En alt kattaydı.
Siz yenilediniz, iyi rahatınız şimdi.
Yeniden de iyi oldu. Allah'ın izniyle e, oldu.
İyi olmuş, iyi olmuş.
Ben, annem kalıyor işte.
Sağlıkla oturmak nasip etsin Allah. Ne edelim? Kalsın, kalsın.
Mehmet Bey orada.
Elimizde bulunsun.
Amin cümlemize.
<laughs>
Muğla'mızı yani sizleri gördükçe e, çok iftihar ediyoruz.
Sağ ol doktorum, sevdiğimden teşekkür ederim.
Sizin yatağında da açtınız.
Yatağında şubelerimiz var.
Orada bir şubeniz var.
Var.
Muğla'da iki tane.
Var. Öyle.
Allah daha çoğalsın.
Devam. Gittiği yere kadar.
Daha da e, geniş, büyük Muğla'mızın e, iş yelpazesinde yerini aldırsın.
Sağ ol doktorum. <laughs> İnşallah, inşallah hep beraber.
Allah, Allah, amin, amin.
Bir bir sayesinde oluyor.
İnşallah efendim.
Teşekkür ederim. Abi sağ ol. Sen nasılsın?
Öyle.
İyi.
Allah kabul etsin. Ben bir tane alayım hem oradan şeyden.
Sağ ol. Aynı bildiğin gibi. Ee, iyi. Ne edelim? Allah razı olsun.
Oradan. Buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun. Yapma.
Peki.
Ablam oraya gidiyorum da. Götüremem gidin diye öyle.
Hı. Hı. Hı.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah kabul etsin seni. Oradan. Yağmurluk muhafazalı bu güzel olmuş. Oradan. Buyurun buyurun. Evet. Allah.
Çekemedim ben seni ya.
Merhaba. Merhabalar, nasılsınız? Ondan da.
Şu çıksın da bir parti daha.
Ha, tamam abi ben çekeyim.
Sen bana bir resim çekiver de bana ver, ben atayım şeye.
Çekmez miyim? Çekeyim. Ha?
Şöyle karşıdan alıversin.
Ben e,